Geldi Volki adam arkanda.
You're the last one standing, soldier.
Oo.
Survive until your squad can
Siz benim arkadaşım mı? Ama ne koduklarım ha? Tık tık tık.
We located the rest of them.
<laughs>
Aşağı giriyorum.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Gelen var mı?
Aldım.
Enemy destroyed. Use your tac map to
Bir mi?
Senin alt katta var biri.
hunt down the rest of them.
Silah bulamadım. Şansım.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Paraşüt diğeri.
Go get hunting.
Şimdi geldi.
Vámonos. Enemy marked.
Woohoo! Ay adamım. Buranın ağası benim. Sizi bir daha burada görmüyorum. Okay, let's go.
Mark remaining operators from that squad.
Hit. Tık.
Hunt them down.
Paraşüt var gene.
Enemy here.
Ha, Volki bak bak şurada var.
Sesleri de geliyor.
Vámonos.
Atladım ben oraya.
Dur atlama. Geliyor.
Enemy soldier incoming.
Hi guys.
Kill confirmed, and we located the rest of them. Target down. Marking the rest of them. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Kill confirmed. We located the rest of them.
Bir daha var, bir daha var.
Bir daha var, bir daha var. Vur vur. Al. Adam sağımdaydı.
Mermim yok, mermim yok. Babaş gördüm de adamı, mermim yok.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Kral var ha burada bir yerde bir tane.
Your squad made it to the safe zone. Your squad mates redeploying. Well done. Enemy tac map to hunt down the rest of them.
Hey bro, I am perfect player man. Go to the home. Gene o klavye sesleri gelmeye başladı.
Got a loadout drop inbound.
Kulağıma açıldı.
Enemies dropping into the AO. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Drop'a mı gittin sen?
Kill confirmed, and we located the rest of them. Target destroyed. Deploying supply drop to your location.
Ha! Takes more than that to put me down.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Enemy movement in the AO.
We lost that sumbitch. Bounty contract's been pulled.
Hay Allah kahretmesin ya.
Locating the safe zone.
Ya düş artık. Allah'ım ben
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Ulan yine seni kurtarmaya geldim görüyorsun.
Vallahi var ya son anda kurtardın ha.
Sen neden böyle noobsun?
Dayı ne? Abi ya bir şarjör sıktım hepsi değdi, nasıl ölmüyor?
Enemy squad's hunting you. Stay sharp.
Hava saldırısı geldi, kesin ölecek.
Oo.
Bu adamlar şurada şurada.
I've got movement.
Only 25 remain.
Got an enemy here.
İbneye bak, bunun üstüne çıkmış.
Gösteriyor mu?
Hey bro, I am perfect player man.
Moving here. Enemy visual. Taking effective fire! I've survived worse.
Kill confirmed.
You motherfuck you.
We located the rest of them.
Arkadan biri baktı.
Burada burada bak, gel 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 gel. Bana gel, bana gel. Benimle oyna bu oyunu ya. Şurada adamlar.
Vámonos!
Geliyor.
Gas is inbound. Enemy soldier incoming.
Biri iniyor.
Düşük o.
Çatıda biri var.
Yo içeride içeride içeride.
Gösteremiyor.
İçerideler iki kişi.
Marking the rest of them.
Check fire!
Kill confirmed.
Biri gitti. Bir kişi kaldı içeride.
We located the rest of them.
Hala var.
All squad members
Hava saldırısı geldi.
Ya neyle oynuyorsunuz?
are in the safe zone. Contract failed. Objective lost.
Nerede adam?
İçerideydi. En son şu an görmüyorum ölüm kamerasındaki. Sen ha başka öbür adam. Bizim adam mıydı bu acaba? Ha, drop'a gideyim de gel.
DG58 ile oynuyorum ben.
Ya tırt tırt atmıyor mu o işte?
Good kill.
Yok baba.
Marking the rest of that squad on your tac map.
I'm taking fire!
Go get hunting. Kill confirmed, and we located the rest of them.
Gel gel gel. Oo kapışıyorlar.
Geliyorum abi.
Böyle şeyleri severim bilirsin. Hey amigo, I am perfect player. Hey.
Soldan biri bakıyor. Keskin nişancı bakıyordu.
I am perfect player man.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
İçeride biri var.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Linda, got one.
İçeride de biri var. Şurada şurada can çok az. Barış abi neredesin? Allah be.
Resurgence window is ending.
Oradan gitme de silah var mı?
Watch your six. Enemies dropping into the AO. Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Lan! Yanlışlıkla alata bindim.
Gas is moving. Your squad mate's back on station. Good work.
Kimse var mı abi?
Yok gel. Bir dakika şuradan biri baktı bize. Kim o?
All right, your squad's in the safe zone.
Galiba şurası dolu ha.
Vámonos.
Bir de şuna dikkat et ha Volki, bak şunun tepesine. O direğin orada biri var bak. Ayağını görüyorum. O çakal oğlu çakal orada. Volki 18 kilim var. Bak bu maçı kazanmamız lazım. Seni gebertirim. Oo şurada sniper var.
Enemy sniper, watch your head.
Kim sıkıyor?
Ben düşürdüm. Bak vincin üstünde adam Volki, anladın mı dediğim yeri? Tepede bak sniper sıkıyor.
Şunu mu diyor?
Vinç vinç. Ulan sarı vinç lan.
Ha şunu diyor.
Onun tepesinde adam. Bu adamı ben düşürdüm ama ölmedi. Buradan alan dışı gelecekler demek.
Ölmedi, kaldırdı kendini, yelek bastı.
Hayır hayır, yeşil tarafında ben bir adamı düşürdüm. Ölmedi. Kill yazmadı bana.
Target down.
Ha şimdi yo
Don't
Marking the rest of them.
gene yazmadı.
Down.
Maskeyi kendi takmıyordu. Aa, arkadan biri baktı.
Şu
Oyna. Aa bak gene bakıyor. Soldan mı bakıyor? Soldan bakıyor.
You made it to the top 10.
Arkadan da bakıyor.
adam geldiğimiz yerde, geldiğimiz yerde.
Ses var.
Tam buraya geldiler, buraya geldi.
Paraşüt.
Effective fire.
Got gas moving in.
Buna koyduk var.
Yes, I am perfect player. I am perfect player. Volki gidelim gidelim, alan geliyor.
Head to the safe zone.
Volki bu maçı almamız lazım. Seni gebertirim Volki. Lan şeyi nasıl takacağım?
Neyi? Ateş etme tuşuna basacağım.
Volki burada duralım bak, şu sol tarafta da var. Maskeni tak şimdiden, sonra unuturuz.
Taktım.
Şu vincin, önümüzdeki vincin orada var. Benim peşimde gel. Bak sağ, sen drop'a doğru bak baboş.
Arkandayım. Tam gördüm. Adam şey karşı taraftan birine sıkıyor.
Şu duvarın yanında.
Şurada. Aynen. Arkandayım.
Four remaining.
Aa, adamı gördüm Volki, adam burada. Şunun bu duvarın arkasında bir yerde.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Yes be! I am perfect player.
Of.
Oğlum ne maç aldı be.
<laughs> Ulan ben de diyorum maskeyi niye çıkardın?
Volki şu maçıma yazık olurdu Volki.
Got your pause. We're inbound now. Hook up and stand by. Here comes the snap.
Baba. Baba.
Oo.
Volki bu maçıma...
O ne lan, gidişi değiştirmişler.
He, değiştirdiler. Sen ilk defa kazanıyorsun galiba aslan parçası.
Bu oyunu vallahi şey ilk defa win oldu herhalde, bunu görmedim.
There they are. Hell and back.
23 kilo olmuş ya.
Nicely done. Target-rich environment out there, yeah? Let's see how you did.
Teşekkürler kolsuzlar, teşekkürler.
Speed and violence make a great team.
<laughs>
<laughs>
Complacency kills. You read me?